Anka üç diğer adıyla hayalet uçak. Hakikaten hayalet gibi uçak. Yani herkesin ilk gördüğünde beklemedikleri bir tepkiyle karşılaşıyoruz. Yani
Bu sefer de Aksungur'un önündeyiz. İhraç ettiğimiz bambaşka bir teknolojimiz.
Aksungur, evet, bizim ağır abi dediğimiz Anka'dan biraz daha büyük, A B sınıfında olan gerçekten stratejik bir öneme sahip platform. Türkiye gerçekten özellikle Afrika'da, Orta Doğu'da, Asya'da, özellikle Türkiye Cumhuriyetlerde çok sevilen, çok takdir edilen bir performans yakaladı.
Son zamanların en heyecanlı röportajlarından biriyle karşınızdayım. Şu anda Paris Air Show'dayım. Buraya TUSAŞ'ın davetiyle geldim. Birazdan TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu'yla buluşacağım ve etrafımda gördüğünüz teknolojiler daha fazlasını konuşacağız. Hazırsanız önce ortamı sizlere göstermek istiyorum. Sonrasında özel misafirimle ekranlarınızdayım. Son zamanlardaki en önemli röportajla karşınızdayım. Yanımda TUSAŞ Genel Müdürü Doktor Mehmet Demiroğlu var. Şu anda Paris Air Show'dayız. Burası Er Meydanı. Burada Türk mühendislerinin geliştirmiş olduğu son teknolojiler gelen misafirlerle paylaşılıyor. Biz de bu videoda çok samimi bir şekilde Mehmet Bey'le beraber TUSAŞ'ın şalesini hep beraber göreceğiz. Etrafta uçaklar var. İnanılmaz bir ortam gerçekten. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Siz hoş geldiniz.
Gerçekten çok mutluyum size bir araya geldiğim için. Şimdi hemen TUSAŞ'ın önündeyiz.
Estağfurullah.
Bir Türk misafirperverliğiyle gelen misafirleri karşılıyorsunuz. Ben çok samimi bir video olması için birlikte bu standı gezebilir miyiz?
Evet.
Ürünlerinizi gezebilir miyiz?
Tabii tabii. Memnuniyetle tabii ki. Girişten başlayalım.
Harika olur.
Şimdi bu sene e, biz bir değişiklik yaptık. Sadece TUSAŞ'ın yapmış olduğu ürünleri değil, aynı zamanda sanat tarafına da ağırlık verelim. Dünyaca ünlü bir e, sanatçımız olan Hülya Hanım'ın, Hülya Vunal İkizgül'ün eserlerini de sergiliyoruz biz burada. Mozaiklerini. Havacılık temalı, aynı zamanda savunma temalı eserler bunlar. Çok da ilgi çekiyor. Hem bizim kendi kültürümüzü hem havacılığın kültürümüzle kaynaşmış olduğu bir mozaiği diyeyim ben, sunmuş oluyoruz misafirlerimize. Gayet de güzel oluyor.
Bu çok önemli, güzel bir detay çünkü burada birçok rakip var. Bu rakipler birbirleriyle ayrışmaya çalışıyor.
Evet.
Misafirlik konusunda da, misafirperverlik konusunda bence çok önemliydi. Şimdi de asıl konuşmamız gereken, herkesin çok merak ettiği teknolojilere geçeceğiz.
Tamam.
Karşımda inanılmaz maketler var, onu göstermek istiyorum. Birazdan daha büyüklerini de göreceğiz dışarıda. Şu anda o işten başlayalım.
İsterseniz öbür uçtan başlayalım.
Bu arada yabancı askeri yetkililer hiç ayrılmıyor buradan.
Tabii. Evet.
Yani sizin çok zor zamanınızı yakaladık.
Biliyorsunuz burası dünyanın en büyük E, havacılık fuarı en eski.
Evet.
Bu da bizim ilk günümüz. Hamdolsun çok ciddi bir ilgiyle de karşı karşıyayız. Özellikle de geçen haftaki haberden sonra ilgi yoğun. Yoğunlaşarak da devam edecek diye ümit ediyoruz.
Belki o haberi kaçırmış olanlar olabilir. Endonezya ile birlikte bir anlaşma imzalandı.
Evet.
yedi milyar dolarlık on yıla yayılmış, içerisinde teknoloji transferinin de olduğu bir dev anlaşma.
yedi değil, esasında daha da yüksek. E, şu andaki rakam on ila on beş milyar dolar arasında bir yerde olduğunu söyleyebiliriz.
Güncellemiş olduk.
Evet, e, ama paketin içeriğine bağlı olarak bu rakam nihai hale gelecek. E, ben şimdi e, bu bizim esasında e, TUSAŞ'ın en yeni ürünü diyebileceğimiz on tonluk bir genel maksat helikopteri.
Nelerimiz var? Gurur duyduğumuz teknolojiler.
Biz bunu birebir maketini İDEF'te ortaya e, sergileyeceğiz. Bu bizim şu anda alamadığımız T yetmiş Sikorsky helikopterlerinin yerine geçecek. Hem alamadıklarımızın hem de iki bin otuzda kırk arasında envanterden emekliye ayrılacak olan bu tip helikopterlerin yerine geçecek bir platform. Biz bunu yangın söndürme helikopteri olarak da Orman Genel Müdürlüğü'ne tasarlıyoruz şu anda. iki bin yirmi sekizde teslimatını yapacağız.
Bu arada mutlaka sadece ihtiyaçlarımızın karşılanması değil, rekabet edebilmesi için de TUSAŞ'ın bir katkısı oluyor. Teknoloji katkısı. Rekabette hangi özellikleriyle öne çıkacak?
Şimdi e, birincisi bu bizim helikopterimiz.
Evet.
E, ikincisi ihtiyaçlara sadece bir kuvvetin değil birçok kuvvetin, deniz kuvvetleri, hava kuvvetleri, kara kuvvetleri, jandarma ve diğer kullanıcıların ihtiyaçları bir araya getirilip hepsinin ortak çözüm kümesinde buluşturulmuş bir helikopter. Yani burada deniz kuvvetlerinin de istekleri karşılanıyor bununla. Hava kuvvetleri de e, efendim jandarma da kara kuvvetleri de. Dolayısıyla hem ihtiyacı karşılıyor hem de eğer bizim kuvvetlerimizin ihtiyacını karşılıyorsa diğer birçok kuvvetin de ihtiyacını karşılar diyoruz. Bizim bunlar e, şu anda çalıştığımız nokta aynı zamanda da e, yangın söndürme için de kullanıyoruz ki yangın söndürme biliyorsunuz ciddi bir problem birçok ülkede.
Evet.
Onların da ihtiyaçlarını e, karşıladığı için biz hem yurt içinde hem de yurt dışında ilgi göreceğini düşünüyoruz.
Hemen yanımızda T yüz <laughs> evet, çok yakından tanıyoruz.
E, Atağımızı tanıyorsunuz. Yani söylemeye gerek yok. Kendini kanıtlamış, gayet başarılı. Türkiye'de terörün bitmesindeki en büyük vesilelerden bir tanesi bir platformu. E, yurt dışına da ihraç ettiğimiz, sınıfının en iyisi diyebileceğimiz bir helikopter atağımız.
Bu arada siz yurt dışına gittiğinizde genellikle attığınız imzalar ön plana çıkıyor. Bu fuarda biraz daha ürün odaklı bir misafirleri ağırlıyorsunuz ama önümüzdeki dönemde zannediyorum yeni sürprizler göreceğiz.
E, bunlar zamanla olacak.
Endonezya gibi.
Yani hepsi bir araya e, olunca etkisini yitiriyor diyeyim. İnşallah çalışmalarımız devam ediyor. Yani biz sadece e, Endonezya'da bir imza aldık, tamam bu sene bitti diyemeyiz. Biz birçok platform yapıyoruz. on üç tane platformumuz var bizim. İnşallah önümüzdeki aylar ve yıl sonuna kadar diyeyim, Hürjet'i belki bir imza altına almış olacağız İspanya'yla. Efendim başka Körfez'den belki bir anlaşma gelebilir ama bunları çalışıyoruz şu anda.
Ve inanılmaz bir tasarım harikası var yanımızda. Anka üç var. Bu insansız hava aracımızla ilgili ne söylemek istersiniz?
Anka üç, diğer adıyla hayalet uçak. Hakikaten hayalet gibi uçak. Yani herkesin ilk gördüğünde hani e, beklemedikleri bir tepkiyle karşılaşıyoruz. Yani ya bunu ne zaman siz yaptınız, nasıl yaptınız? Zor bir uçak. Kuyruksuz olması uçakların kontrolünde çok zor e, bir yapı. Yani kuyruk çok ciddi bir denge unsuru. Bunda kuyruk yok. Dolayısıyla e, bizim arkadaşlarımızın, tasarım ekibimizin, kontrol ekibimizin geldiği noktayı gösteriyor esasında Anka üç. Hem büyüklüğü, hem e, tasarımı ile hem de özellikleriyle çok enteresan bir uçak. Tasarımı olarak da zaten görünmez, yani hayalet dediğimiz uçak. Hava yer hedefleri için daha çok kullanacak ama hava havada kullanılabilir bir uçağımız. İnşallah iki tane prototiple devam eden test geliştirme faaliyetlerimizi seneye seri üretimle taçlandırmayı düşünüyoruz.
Çok isteyeni var anladığım kadarıyla. Buraya giden gelen misafirleriniz, özellikle askeri yetkililer çok ilgi gösteriyorlar.
Evet. Evet, insansız platformlar şu son özellikle yaşadığımız hadiseler sonrasında daha da öne çıktı ve sadece insansız platforma sahip olması gerekmiyor, hızlı olması gerekiyor, görünmez olması gerekiyor ve iş bittiğinde ne olduğunun anlaşılacak bir kabiliyete sahip olması gerekiyor. Anka üçte bütün bunların hepsini bulabiliriz diyebiliriz.
Bu sefer de Aksungur'un önündeyiz. İhraç ettiğimiz bambaşka bir teknolojimiz.
Aksungur, evet, bizim Ağır abi dediğimiz Anka'dan biraz daha büyük A B sınıfında olan gerçekten stratejik bir öneme sahip platform. elli iki saat havada kalabiliyor. üç bin kilometre öteye gidip görev yapıp gelebiliyor. kırk bin feet'e çıkardık biz ki dizel motorla oraya çıkması çok zor. Ama T'nin yaptığı P D yüz yetmişte de biz kırk bin feet'e de test ettik başarıyla. Ama otuz bin ve üzerinde de görev yapabilecek duruma geldi.
Bu arada az önce Baykar Genel Müdürü Sayın Selçuk Bayraktar ziyaret etti.
Evet.
Yani aranızda bir rekabet var ama bir kardeşlik de var. Bu beni çok mutlu etti. İkinizi yan yana görmek. Bu birliktelik hakkında ne söylemek istersiniz?
Ya tatlı bir rekabet olacak ama bizim gerçekten rekabet yerine hani İngilizce bir söz var. Competition değil de completion diyorum ben ona. Yani birbirimizi tamamlıyoruz esasında biz. Yani Baykar'ın elindeki platformlarla bizim elimizdeki platformlar bir uzayı tam olarak örtebiliyorlar. Tabii ki onlar da bizi çok ciddi derecede hızlandırdı. Onu da söyleyeyim. Ne anlamda hızlandırdı? Üretim anlamında çok hızlı gittikleri için biz de arkalarından yapmamız lazım dedik. Orada çalışıyoruz. Aynı memleketin iki tane şirketi, aynı amaç için çalışıyoruz. Ben gayet memnunum aramızdaki ilişkinin daha da iyi olacağını düşünüyorum. Ülkemiz için çalışacağız hepimiz.
Biz de gurur duyuyoruz.
Önemli olan ülke.
Şimdi yanımızda bu sefer Hürjet var. Gurur duyuyoruz. Ya o kadar inanılmaz bir tur oldu Mehmet Bey benim için. Yani hangi e, teknolojinin önüne geçsek <laughs> ben ayrı bir mutlu oluyorum.
Evet.
Yani Allah nazardan saklasın. Şimdi Hürjet'ten bahsedeceğiz.
Hürjet bizim e, ilk tasarladığımız, e, ürettiğimiz e, eğitim uçağı, jet uçağı. Yani Türkiye'nin İlk jet uçağı diyebileceğimiz bir ürün. Aynı zamanda hafif taarruz olarak da kullanılabiliyor. Bunun güzelliği ne? Aynı uçağı hem eğitim, pilotlarınızın ileri eğitimleri için hem de ihtiyaç duyduğunuzda savaş için, yani hafif taarruz olarak da kullanabiliyorsunuz. Bu özellikle küçük, nispeten Türk Hava Kuvvetleri'ne göre küçük olan kuvvetlerin çok ihtiyaç duyacağı üç tona yakın mühimmat taşıyabiliyor. üç ton mühimmat iyi bir mühimmat. Yani silahlı e, podu var. Yani birçok şeyi var. Radarı var. Yani dolayısıyla şu anda neredeyse F on altının yaptığı işlerin yüzde seksenini bununla yapabilirsiniz.
İnanılmaz bir fiyat e, avantajı var değil mi?
Evet. Ve fiyat avantajı, yani neredeyse yarı yarıya, hatta yarı yarıya derken şöyle, yani maliyette yarı yarıya da satışta üçte biri diyebiliriz yani veya dörtte biri.
Mehmet Bey, bir başka gururumuz Hürkuş şu anda hemen yanımızda.
Evet.
Ee, İspanya'da da çok güzel bir haber aldık sayenizde. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi Hürkuş bizim zaten ilk yaptığımız platform, eğitim uçağı. Onu biz de aynı zamanda hafif silahlı konfigürasyonda yaptık. Bu da demin dediğim gibi hem Hürjet'in hem Hürkuş'un iki tane konfigürasyonu var. Birisi eğitim konfigürasyonu, diğeri hafif taarruz konfigürasyonu. Bu gördüğünüz hafif taarruz konfigürasyonu yaklaşık altı yüz elli yedi yüz kilo. Hürkuş ikide ise bu bir tonun üzerinde bir mühimmat taşıma kapasitesine sahip. Ki hem hızı açısından hem maliyeti açısından hem de taşıdığı mühimmat açısından gerçekten küçük ölçekli kuvvetlerin müthiş ihtiyaçlarını karşılayacak bir kabiliyet ve kapasiteye sahip.
Bu arada o kadar yoğunsunuz ki inanılmaz misafirleriniz var burada.
Evet.
Ben böyle bir dışarıya da çıkmak istiyorum. Çünkü siz Paris'te, burası er meydanı.
Peki. Evet.
Yani ben burada teknoloji geliştiriyorum diyen bir şirket buraya geldiğinde çok ciddi bir rekabetle karşı karşıya. Siz hem teknolojinizle hem de misafirperverliğinizle şu anda en yoğun standlardan birini yönetiyorsunuz Mehmet Bey.
Evet. Şimdi dediğiniz gibi burası dünyanın en eski ve en büyük havacılık fuarı ve burada bizim küçük bire yedi dediğimiz maketlerle gösterdiğimiz ürünlerimizi esasında bir kısmında birebir olarak sergi alanımızda gösteriyoruz.
Bu arada bölüyorum. Mesela Afrika'dan gelen çok sayıda misafirimiz var.
Evet.
Yani çoğu ya inanılmaz, ben görünce gurur duyuyorum Mehmet Bey. Hepsi teknolojilerimize o kadar ilgi gösteriyorlar ki.
Evet. Şimdi
Çoğu da zaten satın almak için sıraya girmiş durumdalar.
Türkiye gerçekten özellikle Afrika'da, Orta Doğu'da, Asya'da, özellikle Türkiye Cumhuriyetlerde çok sevilen, çok takdir edilen bir performans yakaladı. Geçmişimizden gelen de bir sevgi var. Yani Osmanlı'nın, Türklerin dünyaya bakış açıları, yaptıkları, onlar unutulmuş değiller. Biz bir şey yaptığımız zaman da daha da onların da hoşuna gidiyor. Sanki kendileri yapmış gibi seviniyorlar. Biz dolayısıyla burada hem onlara yaptıklarımızı gösteriyoruz ve şunu biliyorlar. Yani bir Türkiye'den bir ürün aldıkları zaman sadece ürün almıyorlar. Onun teknolojisiyle ilgili ne kadar bilgi isterlerse onları da vermeye hazırız biz. Yani ürün veyahut da bir dertleri olduğunda, bir sonunda lojistik desteklere ihtiyaç olduğunda da bizim orada olacağımızı biliyorlar. Onun için biz böyle bir avantajı da sahibiz.
Osmanlı'yı siz de unutmamışsınız. Çünkü sizi şuraya doğru bir götürmek istiyorum.
Evet.
<laughs> Neden diyeceksiniz?
Evet.
Kültürümüzün çok güzel detaylarını burada misafirlerle paylaşıyorsunuz.
Evet. Merhaba.
Ee, mesela burada halımız var.
Merhaba. Evet.
Sonrasında Hitit güneşimiz var. Bunlarla ilgili neler söylemek? Ya sizi rahatsız ettik, kusura bakmayın, hakkınızda.
Yani doğru yürüyünce biz otomatik olarak
Siz <laughs> Mehmet Bey'le dolaşıyoruz.
<laughs> Rahatsız olmuyorum.
Bu detaylarla ilgili ne söylemek istersiniz?
Şimdi burası bizim, evet.
Mesela burada gözleme yapılıyor.
Biz dediğim gibi dışı, içeri e, girerken kültürümüzü de tanıtmış oluyoruz.
<laughs>
Yani biz sadece ürün tanıtmıyoruz burada. Yani Türkiye birkaç tane teknolojik üründen oluşmuyor. Türkiye misafirperverliği de önemli. Türkiye'nin çok geçmişe, yani bin yıllık, iki bin yıllık geçmişe giden bir kültürü var. Onların da bir kısmını burada çam sakızı çoban armağanı şeklinde kahvemizi, motiflerimizi, işte gözlememizi, e, baklavamızı, çay bardaklarımızı, yani ne kadar renkli bir kültüre sahip olduğumuzu da aynı şekilde aynı anda göstermiş oluyoruz.
Çivimiz var. Burada e, çay bardağımız. Evet.
Yayık ayranımız var bakın.
İnanılmaz. Aa evet, onu görmemiştim bu arada. Şimdi gördüm.
Yani burada ciddi, yani orada ayran yapıp sunuyoruz misafirlerimize.
<laughs> Ya bu arada şey inanılmaz Mehmet Bey. Arka tarafta Aksungur'u geliştiriyorsunuz. Yani çok ileri seviye uç teknoloji ama burada misafirperverliğimiz de devam ediyor.
Ama işte kültür, yani biz geçmişimizi unutamayız. Yani sadece bu kahveyle veya baklavayla veya ayranla olmaz.
Evet.
Biz değerlerimizi de yaşatmak ve bunları göstermek zorundayız. Mesela misafirperverlik onlardan bir tanesi. Saygı. Bakın biraz önce yanına doğru yaklaştık. Arkadaşlarımız hemen kalkıverdiler.
Evet.
Bunların hepsi bizim kültürümüzün bir parçası ve bunu biz dünyaya göstermek zorundayız.
Mehmet Bey, şimdi röportajımızın en heyecan verici yerine geldik. Tabii ki KAAN'dan bahsedeceğiz. KAAN'ın özelliklerini biz daha önce anlattık. Siz de çok anlattınız. Sizi daha fazla yormak istemiyorum ama görünmezliği olsun, sahip olduğu teknolojiler olsun, inanılmaz avantajlara sahip. Envantere geldiğinde bize hangi üstünlükleri sağlayacak? Yine de kısaca bahsedebilir misiniz?
Şimdi hava e, kuvvetlerinizin, hava savunmanızın üstünlüğü sizin ülkenizi korumasında çok önemli. Ama caydırıcı etkiye sahip olması için de platformlarımızın daha da üstün özelliklere, bunlardan üstün özellikler dediğimizde görünmezlik. Şimdi e, görünmezlik niye önemli? Siz e, kendinize saldırıyı yapan uçakları onlar sizi görmeden görebilme özelliğine sahipseniz e, müdahale edebilirsiniz. Artı baktığınız olmuyor, bir sonraki adım, yani gere size saldıran hava unsurlarına, oradaki yer unsurlarına da yok etmeniz gerekebilir. Onları da görmeden, sizlerin görmesine fırsat vermeden işinizi bitirebilecek halde olmanız lazım. Kapasitede, kabiliyetli olmanız lazım. KAAN bunu sağlıyor. Yani görünmezliği zaten tasarımsal olarak, boyası olarak, efendim iç hazneleri olarak, radarı olarak en üstün yeteneklere sahip. Bu sizi gerçekten masada da güçlü kılıyor. Niye? Çünkü siz bir çatışmaya girmek durumunda kaldığınızda karşı taraf iki kere üç kere düşünmesi lazım. Ya bunların elinde KAAN var. Bu KAAN'ı kullandıkları zaman ben Daha dezavantajlı duruma düşebilirim, ben bu işi yapmayayım, vazgeçeyim diyebilir. Kullandığımız zaman da zaten KAAN onun gerçekten yanlış bir karar olduğunu gösterecek durumda diyeyim. Örnek radarları, hem burun radarı iki yüz kilometreye kadar mesafeyi görebilen, hem yan radarları, yani ileriye doğru giderken sağınızı ve solunuzu iki yüz yetmiş dereceye kadar e, görebiliyorsunuz. Bu çok önemli bir özellik. Birçok uçakta da yok bu. F otuz beşte yok. E, diğerlerinde de yok.
Mehmet Bey, samimi bir soru sorabilir miyim? F otuz beş dediğiniz için. Şu anda biz fuardayız. Biraz ileride Amerika Birleşik Devletleri'nin hava araçlarını sergilediği bir alan var. Orada bir tane F otuz beş A var.
Evet.
Şimdi samimi olarak şu soruyu sormak istiyorum. Eğer bir F otuz beş ile KAAN, seri üretimden sonraki KAAN karşılaşsaydı ne olurdu?
Yani inşallah öyle bir şey olmaz da e, şunu söyleyebilirim. E, F otuz beş güzel bir uçak, onu söyleyeyim. Yani gerçekten beşinci nesil uçak ama KAAN ondan bir tık daha önde olacağını söyleyebilirim. Çünkü her şeyden önce KAAN bizim. Yani biz istediğimiz zaman, istediğimiz yerde, istediğimiz hedefe kendimizi korumak amaçlı olmak şartıyla kullanabiliriz. F otuz beşte de bunu yapma ihtimaliniz bu kadar yok. Şimdi dolayısıyla sizin istediğiniz yerde kullanacağınız bir platform bir numarada olmasa bile sizin için gayet önemli bir platform ve işinizi göreceğiniz bir platform. Halbuki bizim Kaan'ımızdaki özellikler F otuz beşten daha ileride olacak. Mesela F otuz beşte tek motor var, bizde iki tane.
Evet.
Aynı itkiyi veren. Dolayısıyla daha hızlı. Aynı veya çok benzer görünmezlik özelliklerine sahip. Tabii net olarak F otuz beşin bir rakamını söylemek zor ama KAAN ya orada ya ondan bir tık önde diyebileceğimiz yerdeyiz. Üçüncüsü de radar. A S radarı.
Bu arada hemen arkada da Aselsan <laughs> standını görmüş olduk.
Evet. A S
Ya ben inanılmaz gurur duyuyorum birlikte çalışmanızdan dolayı. Savunma Sanayi Başkanlığı'nın bir çatı altında, bir milli teknoloji hamlesi çatısı altında bir yere gelmeniz, bir vatandaş olarak konuşuyorum. İnanılmaz bir olay. Sizinle gurur duyuyoruz. Allah nazardan saklasın.
Estağfurullah. Bu zaten başka türlü olmaz. Yani konu Türkiye olunca, konu vatan olunca gerisi teferruat. Evet biz efendim Aselsan'la kavga ettiğimiz zamanlar da olacak. E çünkü işi yetiştirmemiz lazım. Onlar geride kalırsa, biz geride kalırsak bu işin olması için otururuz tartışırız ama kavgadan sonra, yani kavga demeyeyim de işin e, tartışması diyelim. Otururuz çayımızı içeriz. Niye? Biliyoruz ki ikimiz de, yani orada çalışan arkadaşlarımız da, bizler de, Ahmet Bey de, ben de bu işin yapılması için uğraşıyoruz. Memleket için uğraşıyoruz. Bu diğer firmalar için de geçer. Roketsan'ı, Havelsan'ı, Baykar'ı, efendim Türkiye'de çalışan herkes işin yapılması ne gerektiriyorsa onu yaparız. Ama sonunda biliriz ki bu yaptığımız her adım, her şey bu vatan için. Oturur yemeğimizi yeriz, kahvemizi içeriz. Ee, Savunma Sanayi Başkanlığımız da bu konuda gerçekten çok açık, net, mümkün olduğu kadar herkesin görev ve yetki alanını tanımlamış durumda. Biz ne yapacağımızı biliyoruz. Aselsan ne yapacağını biliyor. Beraber çalışıyoruz, çalışmaya devam edeceğiz. Başka çaremiz yok çünkü.
Son olarak burada kariyerlerini savunma sanayi alanında devam ettirmek isteyen arkadaşlarımız olabilir. Onları TUSAŞ'ta bekleyen fırsatlar neler?
Ve TUSAŞ'ta çalışan yeteneklerimiz için onları daha motive edebilmek için neler yapıyorsunuz?
Şimdi şunu söyleyeyim, sadece TUSAŞ'ta değil, yani çalışma hayatında bu arkadaşlarımıza benim ilk tavsiyem gerçekten çalışma azimleri olmalı. Yani çalışmak istemeliler. Böyle oturup bu bana gelsin, bana söylensin, ben yapayım diye beklememeleri lazım. Ben ne yapabilirim? Ben nasıl yapabilirim? Bunu kiminle yapabilirim diye uğraşmaları lazım. Bu hem kendileri için hem de çalıştıkları hangi şirket olsun. Tabii ki TUSAŞ'ta çalışmalarını isteriz, bekleriz ama çalışkan olmak zorundayız. Çözüm odaklı olmak zorundayız. Hayırı sonuna kadar kabul etmemek zorundayız. Ya bu iş olmuyor değil. Neden olmuyor arkadaş diye sormak zorundayız. Ki bir adım öteye, bir adım öteye hep beraber gidelim. Onun dışında yani kariyer hedeflerini belirlesinler. Efendim işte şu konularla çalışsınlar. Bunlar zaten oraya girdiklerinde, gördüklerinde görebilecekler. Daha doğrusu o zaman karar verebilecekleri birçok şey var. Ama esas çalışma azmi, esas çözüm odaklı olmak, bu herkesin mutlaka olması gereken, sahip olması gereken bir haslet. Onları tavsiye ederim. Yani çözümsüzlüğü kabul etmemelerini tavsiye ederim. Neden olmasın ya? Bir başkası yaptıysa ben yapabilirim demeleri lazım. Gençlerde bu azim var, görüyoruz. O azim zaten Kaan'ımızı buraya getirdi. Bizler de onlara yol açmak için e, neler gerekiyorsa onları da yapacağız. Yapmaya çalışıyoruz. Bu hep beraber. Sadece TUSAŞ'ın yöneticilerin değil, çalışanların değil, sektörün, Türkiye'nin hep beraber omuz omuza yapacağı işler. Ben Türkiye'nin önünün çok açık olduğunu düşünüyorum. TUSAŞ'ın önünün çok açık olduğunu düşünüyorum. Biz çalışkan arkadaşlarımızı buraya bekliyoruz.
Çalışan arkadaşların motivasyonu yüksek kalması için neler yapıyor?
Ee,
Herkes çünkü TUSAŞ mühendislerini transfer etmek istiyor. Buradaki bütün şirketler. Son sorum bu. Çok meşgul ettim size.
şimdi biz çalışan arkadaşlarımıza, yani hayatlarında sahip olamayacakları, bu benim için de geçerli, bir imkan sunmuşuz. Yani ben değil, devletimiz sunmuş. Yani kendi platformlarınızda, Kaan'da çalışmak. Yani ben okurken, üniversitedeyken böyle bir şeyi hayal bile edemezdim. Şu anda gerçek. Dolayısıyla bu vatana hizmet etmek, bu ülkenin değerlerini, sanayisini, savunmasını bir adım daha ileri getirebilecek fırsatlar önümüzde. Bu her yerde var şu anda. TUSAŞ'ta, Aselsan'da, Baykar'da, Havelsan'da her yerde var. Oralara talip olsunlar derim. Biz de elimizden geleni yapacağız. Yapmaya devam edeceğiz. Gerek onların eğitimleri, gerekse verdiğimiz, sunduğumuz hizmetler, bunları mümkün olduğu kadar artırmaya devam edeceğiz. Çünkü yapacağımız iş gerçekten paha biçilmez bir iş.
Mehmet Bey, size gerçekten çok teşekkür ederim. Benim kariyerimdeki en heyecan verici röportajlardan bir tanesi buydu diyebilirim. Şöyle bir talebimiz olacak. Çok sayıda yorum gelecek. O yorumları size ulaştırabilmek için yine sizi ziyaret etmeyi, iletişimde kalmayı çok isteriz. Bir gün TUSAŞ'ı da ziyaret etmek çok isteriz.
Tabii tabii. Kesinlikle beklerim. Hatta biz e, TUSAŞ'ımızı ziyaret eden o kadar çok üniversite öğrencisi, lise öğrencisi, Vakıfta bağış yapan bağışçılarımız var ki TUSAŞ'ımız sadece TUSAŞ'ın değil, sadece Savunma Sanayi Başkanımız ve vakfın değil, Türkiye'nin, yani Türkiye'nin bir değeri ve biz elimizden geldiğince genç arkadaşlarımızı, orayı görmek isteyenleri çağırıyoruz, davet ediyoruz.
Evet.
Okullardan otobüslerce insanımız geliyor, e, görmeye geliyorlar.
O zaman buraya yorum yazanlardan da birkaç genç arkadaşımıza.
Aralarından belki bir şey yaparız, kura çekeriz.
Evet.
E, neden olmasın yani.
Harika olur. Çok teşekkür ederim.
E, estağfurullah.
Hakkınızı helal edin. Sizinle gurur duyuyoruz.
Tamam.
Allah nazardan saklasın. Sağ olun.
E, estağfurullah. Çok teşekkür ederim ben de.
Sağ olun.
Herkese selam ederim.
Sağ olun. Gerçekten de benim için inanılmaz heyecanlı bir videoydu. Videonun sonuna geldik. Şimdi yorum zamanı. Yorumlarınızı bekliyorum. Ve yorum yazan bazı arkadaşlarımızla beraber TUSAŞ'ı ziyaret edeceğiz kısmetse. O nedenle büyük bir heyecan içerisinde yorumlarınızı okumak istiyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Milli teknolojilerimizle gurur duyuyoruz. Bu teknolojileri anlatmaya devam edeceğim. Takipte kalın.